Karışmasını engelleyen. Aorta nereden çıkıyordu? Ventriculus sinister'den. Çıktığı zaman bir genişleme yapacak. Buna ne deniyor? Bulbus aorta. Aortadan ilk çıkan damarlar neydi? Koroner arterler. Koroner arterlerin şöyle çıkış yerlerini gösterelim. Bakın şu küçük delikler. Ha, kalem ucu gibi.
Tamam, zorlama.
Onda bak bulbus aorta. Bulbus işte bu kısmına aortanın çıkan kısmı olduğu için aorta ascendens. Ondan sonra böyle bir kemer yapacak. Buna da arcus aorta deniyor. Bu 6. sırt omuru düzeyine kadar devam ediyor. Buradan sonraki kısmına da aorta descendens deniyor. Tamam. Aorta ascendens söyledik. Şimdi geldik arcus aorta. Arcus aortadan hayvan türlerine göre damarlar çıkar. Equide ve ruminantta truncus brachiocephalicus ayrılırken karnivor ve suslarda bunlara ek olarak şöyle arteria subclavia sinistra ayrılır. Şurada da bakalım iki kadavrada. Şu da arteria subclavia sinistra. Altındaki de brachiocephalicus. Tamam. Şimdi karnivordan devam edelim. Truncus brachiocephalicus. Truncus brachiocephalicus ilerlerken ilk önce nereyi verecek? Arteria carotis communis sinistra'yı. Şu damarımız arteria carotis communis sinistra. Ondan sonra koparılmış subclavia dextra'yı verecek. Bakın şu subclavia dextra koparılmış kesim. Bu da arteria carotis communis nedir? Dextra. Evet, sinister bu, dextra da bu. Karnivorlarda ne yoktu? Truncus bicaroticus yoktu. Yani karotid arterlerin birleşme yeri yoktu. Karnivorlarda bu şekilde. Karnivorlardan domuzların farkı truncus bicaroticus olması.
Bir de subklavia sinister şeyden daha sonra çıkıyordu ya, öyle değil. Dexter.
Yok, dexter evet. Dexter daha geriden çıkıyordu.
Biraz daha böyle geriden çıkıyordu.
Onu da söyledikten sonra Equide ve Ruminant'a gelelim. Burada yok ama söyle. Equide ve Ruminant Truncus brachiocephalicus'ta çıktı. İlk önce neyi verecek? Arteria subclavia sinistra'yı verecek. Ondan sonra devam edecek, edecek, edecek. Nereyi veriyordu başka ya? Yok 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 yok. Ha, hemen sonra damarın ismini hatırlayayım. Arteria subclavia dextra'yı verecek. Sonra Truncus bicaroticus adıyla devam edecek. En sonunda da işte Truncus bicaroticus'tan karotid arterler ayrılacak. Arteria He?
Ruminant'ı mı sen söylüyorsun şimdi? Ruminant'ı mı?
Ruminant'ınkini söylüyorum.
İnterna externa'yı da bahsetsene.
Şimdi karotid arterlerde interna eksternaya gelelim. Arteria karotisler, yani karotid arterler processus, anam processus diyor. Atlas'ın processus transversus hizası yakınlarında ikiye ayrılacak. Equide ve karnivorlarda.
İmzalarını atacakmış.
Tamam. Equide ve karnivorlarda ikiye ayrılacak. Arteria carotis communis externa, arteria carotis communis interna. Bu equide ve karnivorda.
Karotis interna, karotis externa.
Carotis interna şey, interna externa.
Communis kalkıyor.
Bu interna ne yapacak? Interna equidelerde foramen lacerum'dan girecek. Ondan sonra karnivorlarda da canalis caroticus'tan beynin içine girecek. Burada ne yapacak? Arkaya hipofizin arkası kaudaline gelecek. Burada buraya gelmeden önce tabii arteria basilaris'le birleşecek. Burada da arteria basilaris'le birleştikten sonra arteria intercarotica caudalis ile birbirine bağlanacak. Hipofizin kaudal kısmı. Buradan artık yukarı çıkacak. Dura materi delik. İkiye ayrılacak. Biri nereye gidecek? Traktusların olduğu yere. Hani beyinde traktuslar vardı. Tractus opticus. Bu kısmına arteria cerebri rostralis diyeceğiz. Arkada kalan kısmına da crus cerebrilerin orada olacak. Arteria carotis communis caudalis diyeceğiz. Ondan sonra bu arteria cerebri rostralisler ikiye ayrılacak. Nedir? Dextra ve sinistra. Bunlar da şöyle chiasma opticum vardı. Beyin bahsinde bahsedildi. Evet. Bunun arkasında hemen şurada önünde birleşecek bu dextra ve sinistra arteria communicans rostralis adında birleşecek.
Burada açmasın.
Tamam, daha da detaya girmeyeceğim bundan sonra.
Sadece beyni beslediğini arteriolus cerebri
Bunlar işte bu şekilde dallana budaklana dallana budaklana circulus arteriosus cerebri denilen bir beyni besleyen arteriyel çember oluşturacak. Gel gelelim şeye, ruminantlarda ve susta bu interna olmadığı için arteria vertebralis olsun, maxillaris olsun, meningea media olsun, bir damar daha vardı. Meningea media olsun. Ha bir de condylaris vardı. Evet, condylaris. Ruminantlarda ve suslarda da bu circulus arteriosus cerebri'yi bu saydığımız dört damar şey yapacak. Ne yapacak? Oluşturacak. Şimdi carotis externa'ya gelelim. Carotis externa boyunda çıkmaya devam ederken ilk önce tiroidi bir besleyecek. Ne yapacak? Tiroidin kaudaline, tiroidin kraniyaline dallarını verdi.
Yüze gel.
Ondan sonra ekiudelerde ve Equidelerde ve karnivorlardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Sonunda maxillaris ve tempora superficialis adında sonlanacak. Bu karnivorlarda, buralarda görünmüyor. Bunlar hep teori. Eksterne şeye dal verecek. Maxillaris'ten şeylere dal verecek. Üst dudak olsun, yine üst dişler olsun, buralara dal verecek. Ondan sonra lingualis'le dili besleyecek. Facialis'le yüzü besleyecek. Yüzdeki oluşumları besleyecek. Başka ne var? Ondan sonra zaten buradaki damarın isimlendirmeleri yapılara göre isimlendiriyor. Arteria labium superior. Bu kadar basit. Arterio alveolaris superior. Bu şekilde isimlendirmeler. Ondan sonra temporalis superficialis'e gelecek. Auricularis caudalis'e dal verecek. Eksterna. Arteria occipitalis'e dal verecek. Başka da söylemediğimiz maxillayı söyledik. Bu kadar ya. Başka da dalı yok. Subklaviyalardan bahsedelim. Subklaviyalar isminden de anlaşılacağı üzere göğsü, ön yarımını, ön ekstremiteleri, ondan sonra buraları besleyen, buradaki yapıları besleyen arter. Hayvan türlerine göre dağılımlarını söyledik. Ondan sonra bunlar neyi söyleyelim? Ha, onu söyleyelim. Şimdi subklavia şeye dallarına ayrıldıktan sonra subklaviyalar arteria axillaris adını alarak devam eder. Arteria axillaris'e geldiği zaman artikülasyon humerinin 3-4 santim yakınlarında tekrar dallara dağılacak ve arteria brachialis adını alacak. Arteria brachialis adında da aşağı inerek buradaki hep oluşumlara, kaslara, metakarpus kemiklere dal vererek sonlanacak yani. Yani medianayı arkada oluşturuyor. Arkada. Ona da geleceğim şimdi aortanın karın seyrinde. Ne dallarına ayrılıyor? Subklavia, axillaris, arteria axillaris, arteria brachialis, arteria brachialis, ondan sonra arteria mediana. Arteria mediana olarak devam ediyor. Arkada değil, arteria mediana.
Bazen kafam şu an durdu. Arteria mediana olarak da hemen şeye gelelim. Aorta descendens. Aorta descendens iki kısımdan oluşuyor. Torakal bölgedeki aorta, şeydeki aorta. Neredeki? Abdominal bölgedeki aorta.
Ya diyaframdan geçmeden önceki kısmına torasika diyeceğiz, aorta torasika.
Aynen. Ha. Hiatus aorticus'tan önceki kısmı aorta thoracica, sonraki de aorta abdominal. Aorta thoracica ne yapabilir? Aha. Onu özefagusa dal verecek. Ondan sonra trakeanın dallarına dal verecek. Onu gel gelelim şuradaki diyaframı kaybettik demin. Diyaframın kraniyal yüzüne ne verecek? Dal verecek. Bunları besleyecek. Akciğerlere dal verecek. Bunların hep ismine göre damar isimleri. Şimdi hiatus aorticus'tan geçtikten sonra da artık aorta abdominalis adını alacak.
Ne varsa ona göre.
Ondan sonra aorta abdominalis cranialis. Nerelere gider?
Kiazma optikum yapacak değil mi?
Ne?
Kiazma optikum yapmayacak.
Yok canım, kiazma optikum beyinde oğlum.
Ya kiazma optikum diyorum. Neydi? Çoliakus. Ne çoliakus?
Tamam işte aorta abdominalis'e gel. Aorta abdominalis'te bazı farklılıklar var. Örneğin suslarda ve karnivorlarda var olan aorta abdominalis cranialis arteria phrenica, yani şu şeyi diyaframın kaudal besliyor. Aorta abdominalis cranialis suslarda ve karnivorlarda mevcut olan bir damardır. Diyaframın kaudal kısmını belirliyor. Ondan sonra arteria lumbalis. Bu lumbal bölgede dağılır. Ondan sonra ne bileyim ve sırt omurları diyorum, bel omurları, bel kaslarına dağılır. Arteria lumbalis. Ondan sonra arteria celiaca, işte en önemli damarlardan biri. Kesin çıkacak olan damarlardan biri. Arteria celiaca nelerden oluşur? Birincisi arteria gastrica sinistra, arteria hepatica, arteria linearis. Domuzlarda fark olarak şu var. Arteria gastrica sinistra yok. İsminden de anlaşılacağı üzere bunlar işte hepatika karaciğere gidecek. Linealis şeye gidecek. Dalağa gidecek. Bu şekilde.
Gastere giden iki tane vardı değil mi?
Gastere giden aslında şey gastrika sinistra gidiyor asıl olarak da bu hepatika ve linealislerden de dal alıyor. Şimdi şeye geldik. Şu son lumbal vertebra ve sakrumun birinci vertebrası.
Son lumbal vertebra düzeyinde aorta abdominalis iki tane bir dala ayrılacak. Arteria iliaca externa, dexter ve sinister. Bunlar arka ekstremitelerin eksternal bölgelerindeki yapıları besleyecek. Ondan sonra biraz ilerledikten sonra birinci sakral omur düzeyinde arteria iliaca interna dextera ve sinistra'yı verecek. Bunlar da interna olduğu için arka ekstremitenin ve arka ekstremite diyorum ya. Pelvis boşluğundaki pelvis boşluğunun içinde bulunan organlara dal verecek. Organlara, yapılara, o pelvis boşluğunun iç duvarını besleyecek. Ondan sonra bu iki arteria iliaca interna ve interna sinistra ve dexter'in arasından bir tane şey çıkacak şu şekilde. Arteria sacralis mediana. Bu sadece şeylerde yok. Equidelerde olsa bile çok ince. Bu da kuyruk omuruna gidecek işte. Sakral düzeyden kuyruk omurlarına kadar gidecek. Aortanın seyri bu kadar. Gerisi size kalmış.